İnternet sitesinden çocuklar karne hediyesi için bir laptop almıştım. Gelen ürün maalesef bir tıraş makinesi gönderildi. Ben ürünü tekrardan iade olarak gönderdim. Şirket ürünü iade olarak kabul etmedi, reddetti. Tekrardan ben şirketle görüşüp tekrar ürünü göndereceğimi söyledim. Ürünü gönderdim tekrar. Aynı ürün bana geri gönderildi. Ve şu anda bir muamma bir durum var. Bunun çözülmesi yönünde bir çalışma yapılması lazım. Şirkette hiçbir şekilde irtibat kuramıyorum. Yani maillerime cevap vermiyor. Ve büyük bir firmanın ismini kullanaraktan bu işi yapmaları daha bir şey oldu. Yani hayal kırıklığına uğrattı bizi. Yani onun yapamayacağını düşündüğümüz için ve onun ismi kullanılaraktan yapılıyor. O da artık ben sorunun çözülmesi yönünde bir girişimde bulunmasını bekliyorum firma tarafından. Türkiye genelinde yaygın olan bir firmanın ismi, kutusu, bantı kullanılaraktan yapılması insanları tabii bakış açısını da değiştirmeye başlıyor. E, beklenmedik bir durum. Artık yetkililer sorunu çözmesini bekliyoruz. Şu anda hala irtibat aşamasındayız. Mesela bunu hukuki olaraktan hakkımızı arama yoluna kadar gidecek artık. Yani normal kutu geldikten sonra zaten videosunu çekerek açtığımız için kutuyu baktık, tıraş makinesi çıktı. Çocuklar açmışlar. Tıraş makinesi çıkınca bu ne falan diye hayretler içerisinde karşılıyorlar. Tabii hiç beklenmedik bir durum. Artık o şaşkınlıkla hemen firmayı aradık. Almış olduğumuz firmayı aradık. Artık onlar çözüm noktası ne yaparlar bilmiyoruz.